Anlayışın için çok teşekkür ederim. Ya benim kusuruma bakma, ben o kadar kötü şeyler söyledim ki sana. Yani ne düşüneceğimi, ne yapacağımı şaşırdım. Gerçekten çok utanıyorum.
Nazlı tamam. Üzme artık kendini.
Oysa sen neler yaptın bizim için ya. Murat için, Zeynep için. Bense neler yapıyorum sana.
Nazlı bak geçti artık, tamam mı? Çok zor günler yaşadık. Her şey karman çorman oldu, üst üste geldi. Yani olur böyle, arada düşeriz, sendeleriz, ne bileyim saçmalarız. Ama önemli olan her şeyin sonunda bir arada olabilmemiz. Bak biz bir aradayız. Neden? Çünkü birbirimize inanıyoruz, değil mi?
Evet.
O zaman sorun yok. Yani sen çok üzgündün, gergindin, üst üste bir sürü şey yaşadın, kötü şeyler yaşadın. Yani hata yapmak için binlerce sebebim vardı. Sen de bir tane hata yaptın. Olur öyle şeyler. Boş ver. Üzme artık kendini, tamam?
Tamam.
O zaman şimdi abime odaklanıyoruz. Madem biz bir aileyiz, geride adam bırakmak yok. El ele verip abimi çıkaracağız oradan.
İnşallah.
Ha şunu da baştan söyleyeyim. Ben yıllar sonra abimi yeni bulmuşken hiç kaybetmeye niyetli değilim, haberin olsun.
Benim de niyetim yok.
O zaman ne yapıyoruz? Ne gerekiyorsa yapıyoruz. Abimi oradan çıkarıp evine getiriyoruz.
Ah, çok sağ ol.
Bu mu intikam? Mahvedecek her şeyi aptal herif.
Aha. Ceyda Hanım. Alo.
Rüstem, hiç vakit kaybetmeden harekete geçiyorsun. Hemen.
Eyvallah, tamamdır. Ne yapıyorum? Ha. Anladım. Oo. Eyvallah. Tamamdır Ceyda Hanım. O iş bende, hiç merak etmeyin. Lan arkadaş. Kenan başka bir şey istiyor. Bu başka bir şey istiyor. İkisinin de birbiriyle alakası yok. Arada pimpon topuna döndük lan. Aman. Boş ver lan Rüstem. Sen parana bak. En çok parayı ödeyen hizmeti alır. Nokta. <laughs>